Bugün ucuz G3 ile pahalı G3'ü inceliyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Valla G3 ise anısı olan lütfen yorumlar kısmına bir anısını anlatsın. Benim anım şöyleydi. Askere ilk gittim ya.
Hı.
Bütün herkes böyle G3'ü sökmeye çalışıyor, işte komutanlar şey yapıyor. Ben G3'ü 19 saniyede söktüm. Hani söktükten sonra, topladıktan sonra Şevki Soner İstanbul emredin komutanım dedim ya. Herkes bana döndü bir anda. Komutan dedi, söktün mü dedi. <laughs> Emredersiniz komutanım dedi.
Niye?
Lan oğlum söktün mü taktın mı?
O soru soruyor. Niye cevap vermiyor?
Ne yaptın? Hani bu kadar kısa sürede mi şey yaptın falan dedi. Ben dedim ki komutanım söküp taktım. Emredersiniz komutanım falan bir şeyler söylemişti. Komutan da inanmamıştı. Bir daha yap lan dedi. Sonra yaptıktan sonra komutan durdu durdu. Kimsin lan sen dedi.
216.
<laughs> Buradan izliyorsa komutana Bilecik jandarma komando <laughs> taburuna.
215'in bir üst modeli. Şimdi arkadaşlar anlatıyor bir şeyler.
Senin G3'te anın var mı?
Benim G3'te anım yok. Benim tankla anım var.
<laughs> Tankçılık yaptı.
Leopard'la. Leopard'a bindim.
Leopard bindin mi?
Bindim tabii oğlum. Fotoğraf.
Nasıldı?
İçine fotoğraf çektim. Telefon çıkartamıyorduk o ara. <laughs>
Ama gördün Leopard'ı.
Nasıl? Aa, bu kadar oğlum. Bu kadar lan. Bu kadar böyle giriyorsun içine.
Değil mi?
Böyle.
Yani.
Yılan gibi girmen lazım. Böyle gidiyor. Minnacık boru var.
Evet, Berkay da tankçıymış.
Borunun içinde.
Askerliği tankçı olarak yaptı. Neyse.
Şimdi olaya geçiyoruz. Olay ne? Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ne?
Benim de kanalıma abone olun. Bunun da kanalına abone olun. The Kırtasiyeci selamlar.
Evet. Bugün ucuz G3 vs pahalı G3'ü inceliyoruz arkadaşlar. Benim elimde ucuz sende yaklaşık 2500 liralık bir fiyat etiketi var.
Ucuz bende.
Bu videoyu 10 yıl sonra izledikten sonra abi 2500 lira tüfek şimdi 5000 lira demeyin.
Oo. Ha, dükkana gelince değil mi 2 sene sonra?
Tabi. 2 sene önceki fiyatlarla şimdi aynı değil. 2500 lira, benim elimde ise 5000 liranın üstünde bir airsoft oyuncağı var.
Wow, 2500 liralık bir tüfek.
Acaba farklar neler? Onu inceleyeceğiz. İlk başta ben direkt giriyorum konuya.
Gir abi. Fark ne?
Bir, abi malzeme kalitesi.
Heh.
Full metal benimkisi. Neredeyse gerçeğiyle birebir aynı ağırlıkta.
Arkadaşlar benimkisi de full plastik.
<laughs> Full plastik. Bak.
Bence güzel abi.
Bak. Bak. Dur. Şöyle yapayım bak.
Aynı ses çıkıyor işte.
Bak.
Buna vur abi. Aha, bundan daha çok metal sesi çıkıyor.
<laughs> Plastik.
<laughs>
Plastik ses çıkıyor.
Bundan daha çok metal sesi çıkıyor.
Yani bu full metal.
1-0 bu önde. Gerçekçilik olarak.
Yo, ne alakası var ya? Tamam, ağırlık abi, ağırlık.
Ağırlık bu daha hafif.
Benimki arkadaşlar böyle.
2,5.
Çorba bile karıştırırım bununla yani.
<laughs> Bu çok ağır. Gerçekten ağır.
2,5 kilo. Oyun için çok ideal. Hiç yorulmazsınız, hiçbir şey olmaz. Bakın böyle böyle takılıyorum. Sen takıl böyle böyle, bakalım ne kadar takılacaksın.
Yok, benimkisi çok şey sıkıntılı.
Çok mu ağır?
Çok gerçeğiyle birebir aynı ağırlıkta. Yani şöyle söyleyeyim.
Lanet olsun dostum, çok mu ağır?
Ben bu tüfeği böyle 2 dakika falan tutamam. Tutabilecek varsa gelsin. Kanalımı ona devredeyim. Ya bunda askerler nasıl 20 kilometre 30 kilometre intikal yapıyordu?
Şimdi gelecek şimdi. Bu gerçek bir G3 ile neredeyse aynı kilo değil mi?
Ben şaşırıyorum. Aynı, birebir aynı. Her şeyle aynı. Sadece kurma kolunu şeyi yok. Hafifliği yok.
Ağırlığı yok diyeceksin, ne hafif ya.
Ağırlığı yok. Hafif. Gerçekten çok.
Bakayım lan benim kurma kolum nasılmış?
O da aynı. Gerçek olmadığı için.
Şekil.
Onun dışında başka ne var?
Şarjörleri aynı mı?
Şarjörleri aynı değil.
Aa, şarjör metal.
Bu da metal. Ama bu mid cap.
Bakayım.
Bu high cap'tir.
He. Bu high cap arkadaşlar. Geleceğe kadar atıyorsun.
500 tane boncuk dolduruyorsunuz.
Habire atıyorsun.
Şunu çevire çevire şey yapıyorsunuz.
Böyle.
Ama bunda mid cap'tir. 150 tane boncuk oluyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Koyuyorsunuz. O kadar. Ses sorunu yok. Örneğin yap.
Mesela oyundayım.
Boncuk. Mesela oyundayım. <laughs> Buradan çıkıyor ses. Ses buradan çıkıyor. Tut şunu. Tut şunu. Bak.
Ben de buraya geldim.
Bak.
Beni çekme. Beni çekme.
Bak gördün mü? Ses yok.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Bak. Ses yok.
Bu ne ya?
Yani bu ne demek oluyor? Midcap şarjörler ses yapmıyor. O yüzden. Ay yoruldum lan.
Ne oldu ya? Yorulursun tabii. Benim küçük.
<laughs> Gerek yok.
2,5 kilo. Yalnız 2,5 kilo çok az ya.
Şimdi atışlarına gelelim istersen Pirinç'in.
G3 nasıl tutulur onu da göster bize bir.
G3 nasıl tutulur?
Heh.
Yani G3 tutması zaten çok şey sıkıntılı bir silah. Yani şu. Şu.
Kurma kolu acıtmaz mı?
Yani bu yani.
Bu mu?
Böyle yaparsa abi çok sıkıntı ya. Benimkisi çok ağır.
Böyle abi böyle.
Yani benimkisi çok ağır. Gerçekten çok ağır.
Tak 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 tak. Tak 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 tak. Benimkisinin arkadaşlar ucu turuncu.
Baksana ya. Aman.
Ucu turuncu.
Ucu turuncu. Bizim benimkisi full gerçek birebir aynı. Ağırlığı falan. Görünüşü de aynı. Full metaldir.
Bunu da bırakayım.
Berkay'ınki plastik. Şimdi isterseniz atışlara geçelim. Bakalım atışlarda nasıl bir artı sağlıyor.
Her şey atışlarda belli olacak. Her şey atışlarda belli olacak. Kafam mı yırtıyorsun ya?
<laughs> Hızlı yap. Yakına gel istersen. Şöyle. Hayır hayır.
Heh.
Şöyle.
Öyle değildi ki belki böyleydi. Arkadaşlar ne kadar müzik konusunda yeteneksiz olduğunu lay la la lay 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 yapıyorum. Bu ne yapıyor?
Menzile bakalım.
Menzile bakalım. Gel abi.
Gel.
Menzile bakalım. Gel.
Gel. Gel. Benimkisi gerçekten düz gidiyor.
Menzile gidiyor.
Seninkisi ormana at, ormana.
Gidiyor. Tamam işte ormana atıyorum, görmüyor musun?
Şu ağaca bak, şu ağaca. Heh.
Tamam.
Bak.
Al. Al. Arkadaşlar bir bok fark.
Otomatik atalım.
<laughs> Oha, götüne sokuyordum şeyi.
Oha lan şey yapmadım.
S'yi aldım ya.
<laughs> S'yi aldı. Gel şimdi.
Full de at sen.
Yine aynı yere.
At abi.
Atıyorum.
Ben atıyorum.
Benimkisi daha toplu gidiyor. Benimkisi
Çünkü bu çok sekiyor.
tepiyor.
He, tepiyor.
Titreşim var demek o zaman. Senin demek istediğin.
Tepiyor bunda. Bak ona bak. Bunda bak aradaki şeyi al. İkisini aynı anda at mesela. At şöyle bir.
Dur. Tut be.
O daha çok tepiyor.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Bu az tepiyor, o çok tepiyor.
Dur bakayım. Şunu. Oğlum çok hafifmiş lan.
Ha, çok ağır oğlum. Bu ne ya? Sen airsoft oynarsan hangisiyle oynarsın?
Kesinlikle bununla oynarım.
<laughs>
Çünkü hafif. Oğlum 2 kilo lan. Benimkisi 2 kilo.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok ağır.
Çok ağır.
Böyle oluyorum. Bu ne oğlum?
Öne doğru gidiyor değil mi?
Bu kim yapmış ya?
LCT. Bu da Çin markası. Çin, Jingon.
Arkadaşlar buradan LCT'ye sesleniyoruz. Bu nasıl bir tüfek? İçine demir mi doldurdunuz? Ne yaptınız lan?
Ya şimdi teknik özelliklerine baktığın zaman bu oyuncak 350 370 FPS, bu 400 FPS'in üstünde, 420, 410.
Gidiyor ama bu da gidiyor.
Ama şöyle iki oyuncakta 50 metreye boncuk atıyor.
Çok rahat.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Heh.
Bu boncuğu yavaş atıyor. Bu daha çok DMR Sniper gibi, DMR türevinde gibi. İş namlusu uzun, FPS'i 400'ün üstünde, 420 falandır büyük bir olasılıkla. Ve daha keskin düz gidiyor. Rofu da yüksek bu oyuncak bu arada. Bir saniyede attığı boncuk şey olarak bir saniyede attığı boncuk sayısı olarak da bu daha fazla.
Gel şuraya doğru gel. Ya aynen rof olarak yüksek. Evet ama neredeyse aynı menzile atıyorlar. Yani aynı yere atıyorlar.
Ama
Bunun tepmesi daha fazla, bunun tepmesi daha az ama bu çok ağır. Bunu 2 dakika tutayım dedim şöyle atış yaparken hiç zevk almadım. Bu ne oğlum?
aynen.
İçine demir koymuşlar resmen.
Sence fiyat performans olarak bunu alır mısın?
Heh. Alırım.
Peki bunu niye alır insanlar?
Hı?
Bunu niye alır insanlar?
Öyle gerçekçi.
Gerçekçi olduğu için değil mi?
Gerçekçi seven şeyler.
Değil mi?
Ama ben gerçek sevmiyorum. Ben ucuzcuyum arkadaşlar. Ben esnafım.
Ben her şeyin ucuzcusu, ucuzcuyum ben. Heh.
Biraz da çelik hedef atalım mı?
Hadi atalım.
Hadi gel çelik hedef atalım.
Ha ben de hazırım ya. Zaten çok rahat. Hadi lan daha hızlı yap.
Ben vuruyorum yalnız, sen vuramıyorsun.
Saçmalama lan, vurduğumu görüyorum. Hep vuruyorum. Hiç kaçırmadım yani. Aynı anda vurduk. Yap yap.
<laughs>
Yap yap. Niye bekliyorsun oğlum? Yapsana, bu geri kal.
Ben ikinci kola geçtim.
Ben hiç yorulmam. Sabaha kadar yaparım. Arkadaşlar tek kola geçtim. Vuruyor be. <laughs> Kaçırdım. <laughs>
Belim ağrımaya başladı.
Pes et oğlum, pes et. Ha vuramadım. Aa sen de vuramadın. Vurduk. O aynı anda vurduk lan. Aynı anda ses çıkıyor. Ha bunu vuramadım. Yavuz hızlan hızlan hızlan. Pes et!
Aa! <laughs> Evet.
Bitti. <laughs>
İşte bundan bahsediyoruz arkadaşlar.
Ben geleceğe kadar oyun oynayabilirim Airsoft ama bu oynayamaz. Yorulur. Bak hala atış yapabiliyorum. Neden?
İşte bu oyuncak yaklaşık 4,5-4,700 gram.
Hafif.
Ya gerçeği de birebir aynı. Bu oyuncak ise 2 kilogram ağırlığında. Yani demek istediğim şu, ağır tüfek her zaman Airsoft'ta kötüdür. Gerçekte de kötüdür aslında.
Neydi bunun markası?
Jingong.
Jingok gel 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 buraya. Ulan Jingok. Bak sana sesleniyorum. Ben bu oyuncağı şimdi belki ben böyle takmayı sevmiyorum. Böyle takmayı seviyorum. Ben bunu böyle takarken bu amına kodumun şeyi niye açılıyor?
<laughs>
<laughs> Buraya bir şeyi taksanız da şuraya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hepsini de içine koyduk gene. Gördünüz değil mi Jingong? Buradan Jingong'a sesleniyorum.
Evet arkadaşlar.
Kaç kişisiniz bilmiyorum. Ne oldu Şevki, otur. Yere oturdun.
Ucuz kapanışı yapacağım. Ucuz vs pahalı Airsoft incelemesi böyleydi. Sonucu söylüyorum. Menzil olarak aynı. Stabil olarak bu biraz daha iyi. Fiyat olarak o daha iyi.
Ama %100 fiyat farkı var.
%100 fiyat farkı var. 2500'e 5000. Gerçekçilik hissiyatı bu daha iyi LCT. Ama işte Airsoft'ta işlevsellik olarak bu daha iyi. Çünkü gördünüz yani ben çift kol kullanmama rağmen, çift kol değiştirmeme rağmen maalesef yoruldum ve bittim.
Yoruldun.
Berkay yorulmadı. O yüzden ben ucuz olanı tercih ediyorum. Çünkü hafif diye. Bir şey söylemek istiyor musun?
Bir şey söylemek istiyorum. G3 kullanmayın.
G3 kullanmayın. <laughs> G3 kullanmayın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye.
Like atın, bir şey atın.
Like, like.
Lütfen.